Sallana sallana merçe serabe, yıkamış esbabı rahel bertabe.
Mazlumun ahı devirir şahı, her cefanın var elbet günahı. Ettiklerin yanına kalacak sanma, ettiklerin yanına kalacak sanma. Gün gelir sorulur bunun hesabı, gün gelir sorulur bunun hesabı.
Bu meşalenin fitilini ateşleyen destici.
Bizim köpekleri yaşatmak gibi birinci vazifemiz yok.
Kızından hep evlat diye bahsediyor. Allah evladını ona bağışlasın. Ama bunlar da bizim evladımız.
Karnım aç. Dur, anne veriyor şimdi. Bu benim için ibadet gibi bir şey. Vicdanı olmayan ancak bunu söyleyebilir. Vicdanı olmayanın Allah'ı da yoktur. Ne istiyorlar çocuklarım sizlerden ya? Nasıl bir sevgi duyduğumuzu anlayın. Ben 25 seneden beri tatile gitmiyorum. Hayatımı ipotek etmişim. Ben sana onları yedirtir miyim? Hadi ye, hadi ye. Onun yavruları var. Hiçbir köpek de durduğu yerde saldırmaz. Her çocuk da melek değil biliyorsunuz.
Ve yine bir pitbull dehşetinin haberi var sırada ve suçlu yine köpek değil, sahibi.
Allah bana bir ömür vermiş ve bu ömrü de onlara ipotek etmişim ben. Helali hoş olsun. Bakın yavrular çıktı oraya. Biraz vicdanınız varsa eğer onun sesine lütfen kulak verin. Vicdan içimizdeki Allah'tır. Siz de bir Müslümansınız zannedersem.